Sizlerle beraber karakter çıkarma taktiği deneyeceğiz. Ben gördüğünüz karakter çıkarma taktiğiyle şu hariç hepsini çıkarttım. Yaklaşık 2-3 dakikada. Burada <laughs> bir tane mesela bundan açalım. Şimdi göstereceğim arkadaşlar karakter çıkarma taktiğini. Giriyoruz abi. Albert Surf'ın varsa tabii yapabilirsin. Bir kere bunu alıyorsun. Buraya giriyorsun. Brawl'lara giriyorsun tekrar. Mr. P'in varsa buna dokunuyorsun. Sonra çıkıyorsun. Shop'a giriyorsun, evet. Şimdi görevlere giriyorsun. En sonuna giriyorsun. Buraya 10 kere dokunuyorsun. Ben yaptım az önce. Sonra Big Box açalım. Açıyoruz. Çıkmayacak tabii o Big Box'tan. Biz onu sadece açtık. İşte. Görev vardı. Onun yerine şundan da açabilirdik. Bir tane Fire açacağız. Ondan sonra arkadaşlar. Bak şimdi karakter çıklarını göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane kutu açtım ve hemen alt yazdı. Bu arkadaşlar gördüğünüz işte. Bak. Anladınız mı? Taktiği tekrar yapalım ama unuttum biraz. Neyse. Tamam, başladık. Seç. Shop'a gir. Çık. Buraya gir. Çık. Böyle yap. Tamam, tekrar çık. Sonra Big Box aç. Ondan sonra Fire aç. Ondan sonra Fire aç. Ondan sonra shop'a tekrar gir. Çık. Bir tane daha Fire aç. Gördünüz arkadaşlar, karakter çıkıyor. İşte. Bu karakter çıkarmak için değil ama. Bir de çıkmadı. Bir dakika, çıkana kadar geliyor. Kaç tane de sayıyorum. Bir. Neyse arkadaşlar, bu taktiğimiz işe yaramadı, kendi bulsun. Salladığım taktik. Neyse. Şimdi tekrar bir tane daha taktik yapalım ama bu muhtemelen işe yaramaz. 500 mega box ödülünü aldık. Tamam mı arkadaşlar? Tamam. Tekrar açalım ama tamam. İki kere açtık. Bir kere daha açalım ama 100 yazması lazım bir kere daha. 5 kere açsak da yeter onun yerine. Tamam. Evet. Ondan sonra bir big box buradan açalım öbürünü. Alttan. Alt tane oldu. Tekrar girelim. Gene de görevimizi alalım. Sonra tekrar çıkalım. Sonra evet arkadaşlar, bir tane açtım ve Nani çıktı.
Jesse. Hile falan yapmıyorum arkadaşlar. Ben normal zaten iyi. Hile yapmayı bilmiyorum. Bu arada karakter çıktı. Byron çıktı arkadaşlar. İşte bak taktiği böyle basarlar adamı. Bunda çıkmadı. Lan durdurmuş gibi olacak şimdi. Adbox'u da açalım. Gördünüz arkadaşlar. Bir Nani çıkıyor. Bir Byron çıkıyor. Evet. %100 kanıtlı arkadaşlar. Hatta videoda da gösterdik. Bak. Lu. Kendo. Bu Colette. Fighter. Gale. Byron. Mr. P. Arkadaşlar gördüğünüz gibi neler çıkarttım. Albay Surf bile aldım. Yani tabi vardı da. Bay bay arkadaşlar. %100 kanıtlı bu Brawl Stars elmas videosu. Gördüğünüz gibi.